Pozisyonumun açılış fiyatı neden farklı olabilir? Şimdi VİOP'taki emirlerinizi e, iki temel şekilde gönderiyorsunuz. Ya piyasa fiyatları neyse aynen kabul edip hemen işleme gitmek için e, piyasa emri veriyorsunuz ya da almak ya da satmak istediğiniz fiyatı belirleyerek istediğiniz bu fiyat dışında işlem yapılmamasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi her iki emir tipinin tabii kendine göre üstünlükleri ve zayıf tarafları bulunuyor. E, piyasa emri verdiğinizde özellikle yoğun işlem gören yatırım araçlarında e, emrinizin tamamının hemen e, hani gerçekleştirebileceğini e, tahmin edebilirsiniz. Ancak büyük bir pozisyon açıyorsanız emrinizin farklı fiyatlardan parça parça gerçekleşebileceğini de unutmamak lazım. Küçük pozisyonlar için tabii ilk kademelerdeki bu bekleyen emirler genellikle ihtiyacınızı karşılıyor. Fakat çok büyük miktarlarda, e, lot miktarlarında emir gönderdiğinizde e, sırayla kademelerdeki bütün bekleyenlerle işleminiz gerçekleştirileceği için emir giriş fiyatınız piyasadan e, sapma gösterebilir. Bakın şimdi bunu isterseniz küçük bir örnekle açıklayayım ben size. Şimdi mesela e, diyelim ki piyasadan elli lot alım emri gönderdik. Tamam mı? Fiyat girmedik. Piyasa emri bu. Bakın bekleyen emir değil. Gönderdik. E, borsada da bakıyorsunuz kademelere. Mesela ilk kademede yüz elli fiyatından yirmi beş lot satış için bekliyor. yüz kırk dokuz fiyatından da yirmi beş lot satış için bekliyor. Bu durumda e, emrinizin yirmi beş lotu yüz elli fiyatından, e, kalan kısmı da yüz kırk dokuz fiyatından, yine yirmi beş lotu da yüz kırk dokuz fiyatından karşılanacak. Öyle değil mi? Bu sefer ne olacak? Emrinizin giriş fiyatı yüz kırk dokuz nokta elli olacak. E şimdi siz hiç fiyat seçmediniz. yüz kırk dokuz elli fiyatını seçmediniz. Fiyat neyse hemen piyasa emri gönderdiniz. elli lot istiyorum diye. Fakat bu gönderdiğiniz elli lotun yirmi beş lotu yüz elliden, yirmi beş lotu yüz kırk dokuzdan karşılanabildi. Dolayısıyla sizin pozisyona giriş fiyatınız ne oldu? İkisinin ortalaması, ağırlıklı ortalaması olan yüz kırk dokuz nokta elli oldu. E ne oldu? Siz, e, işlem platformunda emir penceresine yüz elli fiyatını görmenize rağmen pozisyonunuz açıldığına bir baktınız, yüz kırk dokuz nokta elli fiyatından açılmış olabilir mesela. Dolayısıyla, e, tabii ki piyasa emri verirken, e, özellikle yüksek miktarda emir veriyorsanız buna dikkat etmek büyük bir önem arz ediyor.